Herkese merhaba. Çok salak oldum. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eda ben. İkinci videomdayız. Bugün size tahtımdan kalkıp squat çeşitlerini, neden squat yapmamız gerektiğini öğreneceğiz. Evet, squat varyasyonları dört ana gruba ayrılıyor. Totalde e, neredeyse kırk kırk beş aralığında squat varyasyonları var. Bunları dört ana başlık altında inceleyebiliriz. Bunlardan ilki bodyweight yaptığımız squatlar, yani kendi vücut ağırlığımızla gittiğimiz her yerde, olduğumuz, bulunduğumuz her yerde yapabileceğimiz squatlar. İkincisi ekipman kullanarak yapabileceğimiz squatlar. Üçüncüsü plyometrik squatlar. Bu daha çok patlayıcı güç çalışmak üzerine düzenlenen antrenmanlarda e, kullanılıyor. E, ama tabii ki de herkes yapabilir. Dördüncüsü de ağırlıklı squat. Yani ağırlıklı squat aslında ne? Kendi bizim vücut ağırlığımızla yaptığımız bütün squatların ya da ekipmanlı e, squatlar grubundaki bütün squatlara e, bir bar, kettlebell, dumbbell eklenerek, medball e, eklenerek yapılan squatlar. Bugün ben size bildiğimiz air squat, basic squat, squat'a giriş, yapmanız gereken ilk squat hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Air squat nasıl yapılmalı? Air squat nedir? Günlük hayatımızda yerden bir şey alırken eğilip aldığımız zaman belimizi korumak için eğildiğimiz squat'tır. Bebeklerin yaptığı ilk oturuş budur. Ve eğer doksan yaşında hala merdiven çıkabilmek veya merdiven inebilmek, tuvalete kendi başınıza oturup kalkabilmek istiyorsanız bunu hayatınızın her döneminde aksatmadan yapmanız gerekiyor. İsterse haftada üç gün, dört gün olsun, isterse aralıksız her gün yapın. Bunu bütün hayatınıza akışına paylaştırmanız gereken bir hareket. Ve alt ekstremite için, yani en azından şöyle gitmeyi düşünüyorum. Alt ekstremite, core ve üst ekstremite. Ekstremite ne demek? Vücudun uzantıları demek. Bir tık fazla duyabilirsiniz benden ama aşina olun, artık sadece spor ve egzersiz terminolojisinde değil, yavaş yavaş günlük hayatımızdaki bir kelime. Alt ekstremite ve core bölgesi ağırlıklı olmak üzere bütün vücudu neredeyse çalıştıran bir harekettir. Bunu sadece atletik performansını geliştirmek isteyenler ve hali hazırda kaldırdığı ağırlıkları arttırmak isteyenler değil, günlük hayatının devamlılığını sağlamak isteyenler, bu devamlılığı sağlarken zorlanmadan bir ömür, bir hayat geçirmek isteyen herkesin yapabileceği yegane hareket squat'tır. Ve biz bugün bunun ilk aşamasını air squat, basic squat, artık adına ne derseniz.
Umarım ayaklarımı görüyorsunuzdur. Öncelikle gözlerim karşıya bakıyor. Etrafınızda ayna, başka biri varsa sakın bakmayın. Çünkü hareketi yaparken gözünüz kaydığı zaman, başka yerleri izlediğiniz zaman hareketi doğru yapamama olanağınız çok yüksek. Bunun yanında squat yaparken elleri yanda veya içeride birlikte veya birbirinden ayrı bir şekilde veya omuzlarımda tutabilirim. Kollarınız ve ellerinizi nerede tutmak istediğiniz tamamen bu harekette size bağlı. Hareketi yaparken burada dikkat edeceğim tek şey parmak uçlarımın, diz, diz eklemlerimin sakatlanmaması için sadece direkt karşıya değil, bir tık daha yan açılara bakarak yapmamız gerekir. Evet. Ağırlığımı tamamen topuklarıma verdim ama parmak uçlarım yerden kalkmıyor. Dizlerimin eğilirken, yere çömerken parmak ucumu geçip geçmemesi zerre kadar önemli ve takınılması gereken bir nokta değil. Böyle bir şey yok. Şimdi eğilirken sürekli dik bir pozisyondayım. Başım önde ve karşıya bakıyorum. İlk defa yapıyorsanız eğer ellerinizi öne almanız. Çünkü yana aldığınız zaman bir tık kafanız karışabilir. Çünkü yerde yere geliyor yani elleriniz birazcık yaylandığınız zaman. Neyse, eller önde bir şekilde yere çömeliyorum. Ve bunu yaparken, eğilip kalkarken kalçamı sıkıyorum ve desteğimi topuklardan alıyorum. Bu şekilde hareketimi yapmaya devam ediyorum. Yavaş yavaş. Nefes tutmamanız burada büyük önem arz ediyor. Biraz da parmak uçlarını görmeniz için size doğru yapacağım. Bunu yaparken, otururken ve kalkarken diz eklemlerimden kendimi yanlara doğru açarak kalkıyorum. Ve açarak indiriyorum. Evet, ne dedik? Bu hareketi yaparken ellerinizi ve kollarınızı nereye ko- nereye koymak istediğiniz tamamen size kalmış. Bu şekilde air squat'ımızı yapıyoruz. Tabii ki gözlerimiz karşıya bakıyor ve omurgamız dik bir şekilde duruyor. Her zaman sizi kukla gibi yukarıdan biri çekiyormuşçasına dik durarak bu hareketi yapın. Ve ee, Ve aşağıya doğru çömelirken ve kalkarken diz eklemlerimden kendimi yana açarak kalkıp iniyorum. Neden bunu yapmalıyım? Daha sonra ekipman ve ağırlığa geçtiğimiz zaman bunu yapmanız size o zamanki tekniğinizi korumanız için büyük bir avantaj sağlayacak. Eğer siz daha bir air squat'ı bile yapamıyorsanız, peş peşe on, yirmi, elli kere bunu doğru teknikle yapamıyorsanız, sizin şu anda bu yapamadığınız air squat'ın üzerine ağırlık eklemenizin hiçbir faydası olmayacak. Aksine sakatlanma riskini, yaralanma riskinizi arttıracaksınız. Neden? Çünkü üzerinize ağırlık aldığınız zaman, yük bindirdiğiniz zaman pozisyonu hiç fark etmez. Yanlış yaptığınız pozisyonu destekliyor olacaksınız. Hareketin gelişimini destekliyor olmayacaksınız. O yüzden lütfen bu hareketler ne kadar basit görünse de bir uzman eşliğinde yapmayı unutmayın. Ee, umarım squat yapmamızın hayatımızdaki önemini bir tık size anlatabilmişimdir. Umarım bu videodan sonra herkes gidip günlük hayatının içerisine birkaç çömelme, squat hareketi yerleştirecektir. Ee, bunu yaparsanız kendinize çok büyük bir yatırım yapmış olursunuz. Kendinizin de bunu yapmaktan, doğrusunu yapmaya çalışmaktan, doğru tekrar sayınızı arttırmaktan ne kadar mutlu olacağınıza ben kefilim. Şu altta bir yerlerde subscribe, like'ı bir şeyleri olacak. Umarım beğenmişsinizdir, yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.